Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün yeni balıklar aldım, etçil balıklar aldım, çok güzel. Bir sürü yine etçil balığım olacak inşallah. Şu an arkada gördüğünüz benim bu etçil akvaryumum. Biraz daha onu hazırlayacağım şimdi. Kütük mütük koyacağım. Şu an gözüken önde şöyle göstereyim. Bir tane astronot balığım var, bir tane de otçul pirana pakum var. Arkada da şu anda yem vermediğim için çıkmıyor. Bıçak balığım var, onu da göstereceğim. Şimdi yeni aldığım balıkları göstereyim. Bu en şeyinden başlayayım. Bu normal 4 tane vatoz aldım. Her akvaryumuma diye bazı akvaryumlarında vatoz yoktu. Sadece bir tanesinde var zaten. O da bir 25-30 santim falan. Bir tane şey aldım. Ben de o gösterdiğim otçul piranadan var bir tane. Şu kırmızı atlı olan otçul pirana oluyor. Bendeki onun şu an 3 katı. Ben bayağı hızlı büyüttüm. Diğer griler de etçil pirana. Hani bildiğiniz etçil pirana, zor bulunan pirana. Her yerde yok bu etçil piranalardan. Sürekli pakulardan var. Ben ama etçilini buldum. Mesela diğerlerinden daha farklı. Gri bunlar. Hani anlayan zaten bilir piranadan falan. İki tane işte etçil pirana aldım. Bir tane de otçul pirana aldım. Ben de zaten <laughs> bir tane otçul var. Aslında iki tane otçul vardı. Birisi akvaryumdan atladı. Mesela akvaryuma atınca da gösteririm. Benimki bayağı irileşti. Diğeri küçük. Bir tane de kürek burunlu kedi balığı aldım. Bilen bunu da biliyordur zaten. Nasıl göstersem şu an bilemedim. Akvaryuma koyunca daha rahat göstereceğim. Şu an yani bir sürü yine etçil balığım oldu. Böyle bir şey. Kürek burunlu kedi balığı. Alttan daha güzel gözüküyormuş. Boyları zaten biraz küçük, bilerek küçük aldım çünkü benim akvaryumdakiler de küçük. Akvaryumum da küçük. Hani dediğim, diğer tarafta da aslında melekler var da onları şimdi bir daha göstermeyeyim. Şimdi ben bunları açayım. Akvaryumun kumunu falan da koyacağım. Kütüklerim vardı benim. Kütükleri koyamıyordum ben. Sürekli yosun ya da mantar oluyordu. Vatoz olunca onları yiyor. Vatoz yoktu burada. Şimdi vatozu da koyacağım. Çalıyı, kütüğü falan da koyacağım. Vatozlar çünkü temizliyor onu. Olmayınca temizlemiyor. Mantarlaştırıyor. Balıklar direkt hastalık kapıyor bundan. Şimdi ben hepsini kovaya koyayım. Yavaş yavaş. Akvaryumu da düzenleyeyim. Ondan sonra tekrar videoyu başlatayım. Öyle daha net gözükür zaten. Balıklar da bayağı bekledi. Şimdi durdurayım videoyu. Şimdi akvaryuma kumunu koydum. Şu kütüğü koydum. Kütük benim yüzüyor. Bayağıdır suyun dışında olduğu için yüzüyor. Bir de çalı var. Şu an akvaryum birazcık bulanıklaştı. En son kumu koyduğum için, bir de kütüğü falan koyduğum için. Bakın bu pakum benim. En çok büyüyen. Bundan bir tık daha büyüğü vardı. O işte atladı. Çünkü bu Oscar'la çok kavga ediyorlar. Bunun boyu daha küçüktü. Oscar sürekli bunları hırpalıyordu. Şimdi bu paku büyüdükçe Oscar'a bayağı bir kafa tutuyor şu an. Şimdi ben balıkları böyle bir sürü kaba ayırdım. Çünkü vatozlar falan başka yere gidecek.
Işık kötü vuruyor. Buradaki kürek burunlu kedi balığım. Burada diğer vatoz. Diğer vatoz. Burada piranalarım var. Piranalarım yan yatmaya başladı. Anlamadım. Havası falan da var. Sürekli taze su da koydum. Niye böyle yan yattılar bilmiyorum. Ama bir dakika, şimdi akvaryumlara koyayım şimdi bunları. Ben kepçemi kaybettim. Bir dakika. Ha tamam, önümdeymiş, buldum. Odam birazcık karışık. Şu an şöyle göstereyim. Kırmızı atlı paku, otçul pirana olan. Bak mesela bu küçük şu an. Dur, yakın çekim yapıyormuşum. Bu griler de küçük. Mesela bunların yüzgeçleri falan da küçük. Bunlar da benim etçil piranam olacak. İnşallah ölmezlerse, inşallah ölmezler. Boyları bayağı bir küçük. Oscar sıkıntı yapacak gibi düşünüyorum şu an. İnşallah bir sıkıntı yapmaz Oscar. Balıklar şu an hareket bile etmiyor yani. <laughs> Bir dakika alayım şöyle. Hepsini almaya çalışacağım. Bu akvaryumcudan alırken de bu etçil piranaların yanında bazılarının kafası, üst yüzgeci falan yoktu. Birbirlerini yemişler büyük ihtimalle. Yani üst kısımları komple ısırık izi vardı üst kısmında. Şöyle alayım. Şöyle göstereyim. Şimdi akvaryuma salacağım. Bakın boyu mesela şu anda hani büyük gözükmüyor. Küçük, bayağı küçük gözüküyor. Bir dakika salayım şöyle bir. Küçük yüzüğü şu an çıkartamıyorum balıkları. Şöyle çıkartayım bir dakika. Şu an tamam, çıkarttım hepsini. İnşallah Oscar bunlara dalmaz. Bayağı bir pis bakıyor ama. Evet, şöyle göstereyim. Şu an akvaryuma yeni koydum. Böyle olmaları normal şu an. Şu araya maraya kaçmaz inşallah. Neyse diğerlerini de koyayım. Şu vatozu da koyayım bir önce. Bir sıkıntı olmasın sonra. Ya da en son vatozu koyarım. Vatoz şu an önemli değil. Kedi balığını koyayım şimdi. Bu bıyıklarına zarar vermeden kepçeyi alırsam. Hadi hadi, hepsi uyumuş kovada. Tamam, aldım bunu da. Yakınında şöyle kepçeden çıkmadan. Bayağı güzel, başka bir kanalda da var. Şu an kanalın adını unuttum. Onda bayağı bir büyüğü var. Zehirli diye falan duymuştum. Yani görmüştüm, video çekmişti. Akvaryum bir şeydi, şu an tam hatırlamıyorum. Kedi balığını da salalım artık. Ya aşırı güzel bir şey ya. Büyüyünce biraz tiksindirici oluyor ama küçükken böyle tatlı.
Bakın küçük, bu yeni aldığım pirana. Ben bunu, bu benim büyük pakumu onların yanından almıştım. Benimki bu kadar büyüdü, akvaryumcununki hiç büyümemiş. Hani yem farkı bayağı bir fark ediyor balıklarda. Yem verme şeyi bakın. Yani kafası kadar neredeyse benim pakum. Diğer pakumun. Pardon, tam tersini söyledim şu an. Şöyle göstereyim. Şu an ötekini bulamıyorum. Bir tane daha vardı. Pirana büyük ihtimalle arkaya saklandı o. Şöyle bir uzaktan göstereyim. Yani şu anda böyle zaten balıkları yeni koydum. Alışma süreci falan olacak. Ben bunları tekrar videoya alırım. Şu an bıçak balığı falan da gözükmüyor. Diğer öteki etçil pirana da gözükmüyor. Akvaryumda biraz bulanık. Hani güzel bir görüntü yok şu anda. Akvaryumun içindeki hiçbir şey gözükmüyor çünkü. Yani bayağı bir etçil balığım oldu. İnşallah hiçbir sıkıntı olmaz. Bakın Oscar arkada dalıyor mesela kokuyor hala. Minnak pakum. İşte bakın dediğim bu. Oscar rahatsız edecek diye dediğim bu balık atladı daha demin. Yani balık atlıyor. Benim diğer pakum da böyle atlamıştı işte. Oscar rahatsız ediyordu bu boyda bunu. Hatta büyüdüğünde yine bunun iki katı olduğunda hala rahatsız ediyordu. Balık öyle atlamıştı. Mesela bakın balığın atladığı yer buraya. Yani şu kadar bir şey atladı balık. Yani dediğim gibi inşallah bir sıkıntı olmaz benim. Oscar'ın bayağı bir terör estiriyor akvaryumda bütün balıklara. Bir bıçak balığına şey yapamıyor. Ben videoyu durdurayım. Akvaryum biraz düzelsin, balıklar biraz kendine gelsin. Belki bir gün daha beklerim, ondan sonra resim şey yaparım. Çünkü melek yavrularım falan yavruladı. Melek balıklarım yavruladı. Onları falan yerleştireceğim. Mesela şu anda bakın kavga ediyorlar. Siyahlarım yine yumurtladı. Onlara çok kötü bir şey oldu. Diğer yavruların yarısını kaybettim. Akvaryumdan su boşalmış. Neyse bu videoyu burada bitireyim. En baştan hala bir şeyler atlıyor ama anlamadım. Ondan sonra tekrar videoyu başlatayım. Evet, videoyu tekrar başlatıyorum. Bir gün sonrası bu. Şansa da kapışmaya başladılar direkt. Bunlar sürekli böyle, alıştım ben bunlara. Şu 3 tane küçük piranamı ayırdım. Bir tane cam yaptım, böyle küçük bir bölme. Çünkü Oscar'la pirana bunları kovalıyordu. Bayağı boyları da küçük bunların. Oscar'ın boyunu geçince salacağım bunları. Bunlar çünkü çok hızlı büyüyor. Bu piranalar aşırı hızlı büyüyor.
Bıçak balığını da göstermeye çalışıyorum yem vererek ama çıkmasını bekliyorum. Burada da kedi balığım var. Şurada bıçak balığım da çıktı. Bir dakika yem vereyim de kaçmasın bir daha. Bu da bıçak balığım sonunda gözüktü. <laughs> Yani şöyle göstereyim, bir sürü etçil balığım oldu. Biraz daha yem vereyim de kaçmasın. Yani bunları buraya ayırdım, bayağı bir hırpalamaya başladılar. Sonra dedim herhalde yutarlar yutarlar bir şey olur şimdi sabah kalmaz diye ayırdım. Şöyle göstereyim. Bıçak balığı zaten hemen yem yedikten sonra geri kaçıyor. Yemini de buna normal şu an kırmızı ciklet yemi veriyorum. Arada tavuk mavuk atıyorum. Et olsun, tavuk olsun, onları da yiyor. Şu piranalara da et atacağım hatta. Otçul pirana yiyor ama diğerleri yemiyor hiçbir şey. Şu griler yemi yemiyor. Bunlara bir et ya da bir tavuk atacağım. Bakayım yiyecekler mi? Birbirlerine vuruyorlar bir de sürekli. Bak, bıçak balığı şuradan bize bakıyor. Onun orası yeri olmuş. Gece mesela ben akvaryuma gece baktığımda bıçak balığı çıkıyor. Kedi balığı hareketleniyor. Vatozlar hareketleniyor bir de. Yani vatozlar, kedi balığı, bıçak balığı gece hareketliler herhalde. Yani bıçak balığı tamam da kedi balığını bilmiyorum. Buradan sarkıyor da. Şu an uyuyor herhalde. Şöyle. Motorlarını falan da çalıştıracağım. Birazcık havalansın. Yani son durum böyle arkadaşlar. Şu piranayı da yaklaştırayım. Bu grilerin bak dediğim gibi yüzgeçleri daha küçük. Kuyruğu da daha küçük. Mesela şu an neydi? Yandaki yüzgeçlerine bakın. Minnacık, çok aşırı derecede küçükler. Çok komik duruyor. Şöyle bıçak balığını da şuradan korku filmindeki gibi duruyor. Burada o da yaklaşıyor şu an bize. Ya geldi. Bunun yüzgecini biri kopartmış. Evet, dün yoktu bu. Bugün birisi kopartmış. Gece birisi kopartmış bunun yüzgecini.
Ya da bir yere mi sıkıştı bilmiyorum, şu an anlamadım. Ben genel olarak böyle, bir daha ben video çekerim zaten, su birazcık bulanık gözüküyor. Yeni şeyler koyduğum için. Ben buraya timsah balığı da istiyordum ama bulamıyorum şu anda. <clears throat> Yani videoda çok uzun olmasın, çok gereksiz olmasın. Yani şu anda böyle sakinler, yine ilk günleri, daha yeni yem attım. O yüzden videonun sonuna geldik. Herkes kendine iyi baksın, görüşürüz.